Personel Özlük İşlemleri İzin Bilgileri. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol taraftaki Kasa İşlemleri menüsü altında yer alan Personel Özlük İşlemleri alt menüsüne giriş yapılır. Yetkisiz işlem uyarısı aldıysanız lütfen yetkili kullanıcınıza danışın. Personel listesinden izin bilgileri girmek istenen personel seçilir. İzin bilgileri sekmesinden izin hakediş girişi ve izin kullanım girişi yapılır. İlgili alanlar doldurulur ve değişiklikleri kaydetmek için kaydet ifadesine tıklanır.